5 Arkadaş bölüm 1. Evet arkadaşlar, bugün size 5 Arkadaş diye yeni bir film çekeceğim. Bunun partları olacak ama kaç part olduğunu bilmiyorum. İlk önce size filmde oynayacakları tanıtayım. Evet, ilk önce Emma. Emma, buraya gelir misin? Bu filmde oynayacak kişi Emma. Bu Selena. Bu Pompon. Film bunun hakkında olacak. Yani bu bölüm bunun hakkında olacak. Bu kar tanesi. Bu da Penny. Normal ismi Penny. Şimdi bu filmde cadı da olacak. Evet, bunlar 5 arkadaş. Daha demin gösterdiklerim. Şimdi cadı ve yanında olan hani kişiler var ya, onu göstereceğim. Bu cadımız Henny. Henny erkek ismi diye bazıları diyorlar. Ama ben kız ismi yapacağım. Böyle Henny. Bu şöyle şurada şapkası. Takayım. Bu da çırağı Ciklet. Ciklet iyi ama bu onun yardımcısı yapıyor. Bunlardan o. Ama bu kötüye uydu. O yüzden bununla ve karışık, iyi kötü karışık. Bazen bunları seçiyor, bazen bunları. Bilmiyorum, filmi tam yapamadım ama iyi olursa yükleyeceğim. Galiba yükleyeceğim. Filme başlıyoruz. Evet, bakalım bizim çocuklar ne yapıyor? Buradan. Çok güzel bir gün bugün. Çocuklar sohbet ediyor. Emma, efendim. Patron seçimi yapalım mı? Yani oy kullanma. Benim için uygun. Ve o sırada yanlarından cadı geçer.
Efendim şapkanız nerede? Evde kalmış. Anladım. Bak burada çocuklar var. Aa, tam iksirimi kullanacağım bir yer. Gel şuraya hemen saklanalım. Ve iksiri ona sıkacağı bir an. Hangisine sıkayım? Birine sık işte. Sıkıyorum. Acaba kime sıkacak ve sıktığı kişi neye dönecek? Ve isabeti kar tanesi. Acaba bu ne? Kukla galiba. Neyse ben daha fazla bir şey söylemeyeyim. Filmin heyecanı kalmıyor. <laughs> Hep istediğim şey sonunda gerçekleşti. Ama senin iksirlerin hep 12 saat sürüyor. O zaman daha fazla sıkarız. Hey, hey. Şimdi 24 saat sürecek. Neyse. 12'den iyidir. Ben nereye dönüştüm böyle? <laughs> Şöyle bir planım var. Bunu uygulayalım mı? Uygulayalım. Oldu. Bunu da çöpe atalım. Nereye giderse artık. Zır zır. Ben bir müzeden çalıntı bir şey diyecektim. A5 blok, A5 sokak, B blok, B bloğun bahçesi. Evet, ilk evler. Hatta üstüne yazılı A5 sokak diye. Evet. Hı hı. Tamam. Evet. Oldu bu iş. Yeah. <laughs> Ne oldu şimdi? <laughs> Bu ne? Bir çalıntı bir şey varmış sizde. Evet, bu müzeye ait. Sizi tutukluyoruz. Bunları hepsini hapishaneye koy. Hayır, o bizim büyüyle o bizim arkadaşımız. Evet. Bu konuşan bir varlık. Evet, bu müzeden kaçmış olmalı. Kaçırmışlar bunu. Hayır, hayır, ben onların arkadaşıyım. Hayır, bırakın beni. Bırakın, ben onların arkadaşıyım. Bırakın. Sizin hepiniz hapishaneye. Biz bir şey yapmadık. Evet, bu bölüm çok kötü geçti. Devam edecek desem. Devam edecek. Başka bir bölümlerde görüşmek üzere. Kısa sürede çekeceğim. Bunu yükledikten sonra bir gün sonra hemen yükleyeceğim, söz veriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlara yazın. Biliyorum bazı yerlerini söyledim, heyecan bırakmadım. Bunu çok özür dilerim. Devam edecek. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Lütfen ama lütfen ama. Hiç abonem yok. Kaç 8, 9, 12 tane video yükledim ve hiçbirini beğenmediniz. Belki bunda abone olun. Ne olur, ne olur, ne olur. <laughs> Size tutukluyorum. Ben ne yaptım? Videoları sorgulamaktan suçlusunuz. Hayır, sizin suçunuz. Şaka şaka değil. Sarsık. Devam edecek.